Merhaba arkadaşlar. YKS'ye doğru hazırlık programına hepiniz hoş geldiniz. Matematik dersinde bu dersimizde ikinci dereceden denklem çözümlerini birlikte yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Y eşittir fx eşittir x kare eksi x artı 5 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in kübü çarpı x2 eksi x1'in karesi çarpı x2 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Arkadaşlar öncelikle isterseniz a x kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde kökler toplamını nasıl hesaplıyorduk? X1 artı x2 eşittir eksi b bölü a şeklinde hesaplıyorduk. Kökler çarpımını da x1 çarpı x2 eşittir c bölü a şeklinde hesaplıyorduk. Bize verilen ifadenin köklerine kökler toplamını bulacak olursak eğer x1 artı x2 eşittir. Buradaki b değerimiz eksi 1 olduğu için 1 bölü a değerimiz de 1 olduğu için 1 eşittir 1 şeklinde hesapladık. Devam edelim. X1 çarpı x2 eşittir. C değerimiz nedir? 5'tir arkadaşlar. A değerimiz de 1 olduğu için 5 olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim bizden istenen ifadeye. Burada arkadaşlar yapacağımız şey ortak çarpan parantezini almak. Şimdi x1'in karesi ortak çarpı x2 ortak parantezimizi açıyoruz. Birinci ifadede ne kaldı? X1'in karesini aldığımıza göre x1 kaldı. x2'nin tamamını almıştık. Eksi ikinci ifadenin tamamı dışarıda olduğu için yerine 1 yazmayı unutmuyoruz. Şimdi buradan devam edelim. X1 çarpı x2 çarpı x1 çarpı x1 eksi 1. Burada x1 çarpı x2'nin değerini zaten 5 olarak hesaplamıştık. Şuradan x1 eksi 1 yani 1'i diğer tarafa attık eşitliğin. X2'yi de eşitliğin diğer tarafına atarsak eğer eksi x2 olduğunu görüyoruz. Yani burası ne oldu? X1 çarpı eksi x2 oldu. O halde bu da eksi x1 çarpı x2'den ne olacaktır? Eksi 5. Bu iki ifadenin çarpımı da eksi 25 olacaktır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabını eksi 25 olarak buluyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza birlikte bakalım.
Y eşittir fx eşittir x kare artı 3x eksi 7 denkleminin bir kökü k olmak üzere. K kare eksi 1 çarpı k kare artı 6k artı 8 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen arkadaşlar denklemin kökünün k olması demek ne demek? X yerine k yazdığımızda k kare artı 3k eksi 7 eşittir 0 eşitliğini bize vermektedir. Buradan k kare artı 3k eşittir eksi 7'yi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimde 7'yi elde etmiş oluyorum. Bu şimdi bizim için bir köşede dursun. Şimdi bize verilen ifadeye dönelim. Nedir? K kare eksi 1 çarpı k kare artı 6k artı 8. Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. Zaten ilk çarpan nedir? K kare eksi 1, 2 kare farkı. Yani k eksi 1, k artı 1 şeklinde olacaktır. Devam edelim. Şimdi ikinci çarpan ikinci dereceden bir denklem. Bunu çarpanlarına ayırırken ne yapıyorduk arkadaşlar? K karenin katsayısı 1 olduğu için buradaki sabit terimi çarpanlarına ayırıyorduk. Yani <clears throat> 4 ve 2 olarak 4 çarpı 2 8. Topladığımda da k'nin katsayısı 6'yı verecekti bana. Yani çarptığım zaman 8, topladığım zaman 6. Nasıl yazıyorum bunu? K artı 4 çarpı k artı 2 şeklinde yazıyorum. Şimdi bakın bu çarpımdan k kare artı 3k'yi elde etmeye çalışacağım. Nasıl elde edeceğim arkadaşlar? Şimdi eksi 1 ile evet 4'ün toplamı 3 ya, bu ikisini birlikte alacağım. 1 ile 2'nin toplamı da 3, bu ikisini de birlikte alacağım. Şimdi dağılma özelliğini kullanarak çarptığımda k kare eksi k artı 4k eksi 4. Şimdi ikinci tarafı yine dağılma özelliği kullanarak çarptığımda k kare artı 2k artı k artı 2 şeklinde elde etmiş oldum. Şimdi burada düzenleme yapacak olursak eğer k kare artı burası 3k olacaktır. 3k eksi 4 çarpı burası da yine 3k olacaktır. K kare artı 3k artı 2 arkadaşlar. Evet, en başta biz k kare artı 3k için ne değerini bulmuştuk? 7. Yerine yazıyorum. Bu şekilde. 7'den 4 çıktı 3. 7 2 daha 9. O da eşittir 27. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız 27, yani C seçeneği.
Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza birlikte bakalım isterseniz. Y eşittir fx eşittir x kare eksi 8x eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak veriliyor. Buna göre 36 bölü x1'in karesi eksi 6x1 artı 2x2 artı 78 bölü x2'nin karesi eksi 5x2 artı 3x1 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen denklemimizde kökler toplamını bir bulalım isterseniz. Neydi? X1 artı x2 arkadaşlar. X'in katsayısının işaretini değiştiriyorum. 8 bölü a, x karenin katsayısı 1 olduğu için 8 olarak bulmuş oldum. X1 kök değerimiz olduğu için evet denklemi sağlayacaktır. Yani x1'in karesi eksi 8x1 eksi 2 eşittir 0 şeklinde olacaktır. Şimdi ben bu eşitliği benden istenilen ifadeye benzetmeye çalışacağım. X1'in karesi eksi 6x1 eksi 2x1 eksi 2 eşittir 0 arkadaşlar. Burada evet bu benim işime yarayacak olan kısmı, diğerlerini ne yapıyorum? Eşitliğin diğer tarafına atıyorum. İse diyorum x1'in karesi eksi 6x1 eşittir 2x1 artı 2 şeklinde olacaktır. Aynı işlemi x2 için de yapalım. x2'nin karesi eksi 8x2 eksi 2 eşittir 0. Hemen ifademizi düzenleyelim yine. x2'nin karesi eksi 5x2 eksi 3x2 eksi 2 eşittir 0. Hemen buradan işimize yarayan kısmını alıyoruz. Diğerlerini eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. x2'nin karesi eksi 5x2 eşittir 3x2 artı 2 şeklinde bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey nedir? Yerine yazmak. X1'in karesi eksi 6x1 artı 2x2 eşittir. Yerine yazıyorum. 2x1 artı 2 artı 2x2. Şimdi x1 artı x2 değerimiz neydi? 8. Yani 2 tane x1 ve 2 tane x2 ne olacaktır? 16. Ve 2 de burada var. 18 şeklinde bulduk. Evet, diğer terimimizin paydasıyla devam edelim isterseniz. x2'nin karesi, şöyle biraz aşağıya alayım. x2'nin karesi eksi 5x2 artı 3x1. Şimdi arkadaşlar burada x2'nin karesi eksi 5x2 için ne bulmuştuk? 3x2 artı 2 eşittir 3x2 artı 2 artı 3x1.
Şimdi neydi? X1 artı x2 8'di. Yani 3 tane x1 ile 3 tane x2 ne olacaktır arkadaşlar? 24. 2 de burada var. 26. Şimdi artık bakın. Yerine yazacak olursak eğer 36 bölü ne bulmuştuk? 18 artı 78 bölü ne bulduk? 26. O da eşittir. 36'yı 18'e bölersek 2 artı 78'i 26'ya böldüğümüz zaman ne olacaktır arkadaşlar? 3. Yani doğru seçeneğimiz 5, doğru cevabımız 5, doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Evet, gelsin bakalım sıradaki sorumuz. Mutlak değer içerisinde x eksi 28 eşittir x kare eksi 28 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Arkadaşlar mutlak değerin içindeki ifadenin köküne bakalım isterseniz. X eksi 28 eşittir 0 ise x eşittir 28'de mutlak değerimizin değeri ne olacaktır? 0 olacaktır. Şimdi sayı doğrusu gibi düşündüğümüzde artı sonsuz, eksi sonsuz. Buradaki ifadenin değeri pozitif, burada negatif. Yani 28'den x değerimiz büyük olduğunda pozitif değer alacaktır. 28'den küçük olduğunda da negatif değer alacaktır. Bu durumda mutlak değerimizi çözmek istersek x eksi 28 eşittir ne olacaktır? X kare eksi 28 olacaktır arkadaşlar. Hemen pozitif aldığımız için eksi 28'ler sadeleştiğinde x'i diğer tarafa gönderelim. Yani x kare eksi x eşittir 0. Buradan x parantezini alırsak x çarpı x eksi 1 eşittir 0'dan. Buradan kök değerlerimizi 0 ve 1 olarak bulmuş oluruz. Bakın arkadaşlar 0 ve 1 28'den daha büyük olmadığı için buradaki çözüm kümemden boş küme gelecektir. Şimdi diğer tarafa bakalım. Ne yapacağız? Bir tarafı negatifini alacağız. Yani eksi x artı 28 eşittir x kare eksi 28 olacaktır. Düzenleyecek olursak ifademizi hepsini x karenin olduğu tarafa atalım. X kare artı x eksi 56 eşittir 0 olacaktır. Burada ikinci dereceden bir denklemin kökünü bulurken ne yapıyoruz? X karenin katsayısı 1 olduğu için son terimin çarpanlarından faydalanıyoruz. 8 eksi 7 yani çarptığım zaman eksi 56, topladığım zaman x'in katsayısı olan 1'i elde etmeye çalışıyorum. Buradan ne olacaktır? X artı 8, x eksi 7 eşittir 0 olacaktır. Buradan x1 kökü eksi 8, x2 kökü de 7 şeklinde bulunacaktır. Arkadaşlar bulduğumuz bu iki değer de 28'den daha küçük olduğu için benim çözüm kümemin elemanlarıdır. Evet arkadaşlar sıradaki sorumuza bakalım.
Y eşittir x kare eksi 3x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak veriliyor. Buna göre kökleri x1 eksi 1 bölü x2 ve x2 eksi 1 bölü x1 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize arkadaşlar. Öncelikle isterseniz bize verilen denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım. Hemen bakın şuraya x1 artı x2 dediğim zaman kökler toplamı neydi? X'in katsayısının işaretini değiştiriyordum. Bölü x karenin katsayısı 3. X1 çarpı x2 dediğimizde neydi arkadaşlar? Üçüncü terim yani c bölü a'dan 1 bölü 1'den evet 1 şeklinde ne yaptık? Bulmuş olduk. Bunlar bir kenarda dursun isterseniz. Şimdi ben ikinci dereceden bir denklemi bulabilmek için önce ne yapıyordum? Köklerini topluyordum. Kökler toplamını buluyordum. Sonra da kökler çarpımını buluyordum. Şimdi bakalım. X1 eksi 1 bölü x2 artı x2 eksi 1 bölü x1. Bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar x1 artı x2 eksi 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 değerini elde etmiş oluruz. Şimdi devam ediyoruz. Eşitliği şöyle yazıyorum. X1 artı x2'mizin değeri neydi? 3'tü. 3 eksi, bakın içeride payda eşitleyerek toplamaya devam ediyorum. X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2. Yine 3 eksi kökler toplamımız neydi arkadaşlar? 3 bölü kökler çarpımı 1. Yani ne elde ettim? 0 elde ettim. Şimdi yeni bulacağımız denklemin kökler toplamı 0'mış. Bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Yeni denklemimizde x'li terim olmayacak. O halde ben A seçeneğini, C seçeneğini ve D seçeneğini ne yapabilirim? Bu şekilde eleyebilirim. Devam edelim. Şimdi kökler çarpımına bakalım. Yani x1 eksi 1 bölü x2 çarpı x2 eksi 1 bölü x1. Dağılma özelliğini kullanarak çarparsak arkadaşlar x1 çarpı x2, sonra x1'ler sadeleşti eksi 1, x2'ler sadeleşti eksi 1 ve çarptığım zaman eksi 1 bölü x1 çarpı x2'yi artı 1. Eksi olur mu? Artı 1 bölü x1 çarpı x2'yi elde etmiş oluyoruz. Şimdi kökler çarpımı 1'di. Eksi 1, eksi 1, artı 1 yazdığımızda 1. Yani ne olarak bulduk? 0 olarak bulmuş olduk. Kökler çarpımının 0 olması demek denklemin sabit teriminin olmaması demek. Evet, zaten buradan hemen doğru seçeneğimizin E seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bu çalışmamızda ikinci dereceden denklem ve eşitsizlik sistemleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım isterseniz. Şekilde y eşittir x kare eksi 5x artı 4 parabolü ve y eşittir 3x eksi 8 doğrusu A ve B noktalarında kesişmektedir. AC doğru parçasının uzunluğu eşittir CB doğru parçasının uzunluğu olduğuna göre C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Dikkat ederseniz arkadaşlar C noktası AB doğru parçasının orta noktası. O halde biz ilk yapacağımız şey parabol ve doğrunun kesim noktalarını bulmak. Bunu yaparken önce ne yapıyoruz? Ortak çözüm yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya yazıyorum. X kare eksi 5x artı 4 eşittir diyorum. 3x eksi 8. Hemen düzenleyelim. X kare 3x'i diğer tarafa attık. Eksi 8x, eksi 8 de diğer tarafa attık. Artı 12 eşittir ne oldu? 0 oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden bir denklemde çarpanlarını ayırırken ne yapıyoruz? X karenin katsayısı 1 olduğu için son terimin çarpanlarından faydalanıyoruz. Çarptığım zaman artı 12, topladığım zaman eksi 8 olmasını istiyorum. Yani eksi 6, eksi 4. Ay, eksi 4 değil, eksi 2. Çarptığımız zaman 12, topladığımız zaman eksi 8. Buradan x1 değerimiz arkadaşlar nedir? 6. x2 değerimiz de nedir? 2. Şimdi bunlar bizim A ve B noktalarımızın, yani A noktasının apsis değeri 2, B noktasının apsis değeri de 6 olarak bulmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Ordinat değerlerini bulabilmek için yerine yazmamız lazım. Kolay olduğu için doğruda yerine yazıyorum ben. Yani y1 için eşittir ne yazacağım arkadaşlar? X yerine 6 yazacağım. 3 çarpı 6 eksi 8. Buradan ne çıkacak? 6 kere 3 18, 8 çıkarttığımda 10. Yani A noktasının koordinatları 6'ya 10 şeklinde olacaktır. Şimdi x2 değerini bulduk. Hemen karşılığında y2 değerini bulabilmek için x yerine 2 yazacağım. 3 çarpı 2 eksi 8. 6'dan 8 çıkarsa eksi 2, yani B noktasının koordinatları da 2'ye eksi 2 şeklinde olacaktır. C noktasının koordinatları için arkadaşlar bakın şuraya yazayım. Hemen nedir? Apsislerini toplayıp 2'ye böleceğim. 6 artı 2 bölü 2. Ordinatları 10 eksi 2 bölü 2. Yani ne oldu? 4'e 4 şeklinde C noktasının koordinatlarını bulmuş oldum. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Sıradaki sorumuzu hep birlikte okuyalım arkadaşlar. M büyük 1 olmak üzere x kare eksi mx artı y eşittir eksi 6, 5x eksi y eşittir 2 denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre m'nin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen bakın eşitliklerimizi yazalım. X kare eksi mx artı y eşittir eksi 6, 5x eksi y eşittir 2. Taraf tarafa topladığım zaman artı y ve eksi y'nin evet sadeleştiğini görüyorum. Düzenleyelim. X kare, burada x parantezini alırsak eğer eksi m eksi 5x eşittir ne olacaktır? Eksi 4. Tekrar düzenleyelim. X kare eksi m eksi 5x artı 4 eşittir 0 ikinci dereceden denklemini elde etmiş oluyorum. Tek çözümlü olabilmesi için denklemimizin ne olması gerekiyordu? Diskriminantın 0 olması gerekiyordu. Formülümüz neydi arkadaşlar? B kare eksi 4AC. B değerimiz x'in katsayısıydı. Yani burada da eşitlik kullanmayalım. M eksi 5'in karesi eksi 4 çarpı A değerimiz x karenin katsayısıydı. C değerimiz de buradaki üçüncü terimde 4. Eşittir ne olacakmış? 0 olacakmış. Buradan eksi 16'yı eşitliğin diğer tarafına atarsak m eksi 5'in karesi eşittir ne olacaktır? 16 olacaktır. Her iki tarafın karekökünü aldığımda m eksi 5'in mutlak değeri 4 olacaktır arkadaşlar. Buradan da şuraya yazalım isterseniz. M eksi 5 4 veya m eksi 5 eşittir eksi 4 olacaktır. Şimdi m eksi 5'in 4 olması demek ne demek arkadaşlar? Hemen m'nin 9 olması demek. Buradan da m değerinin 1 olması demek. İki tane değer bulduk fakat bize bir ön koşul vermişti. M birden büyük olmak üzere demişti. O halde bizim cevabımız ne olacaktır? 9 olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Sıradaki güzel sorumuza dersimize devam edelim. 4x kare artı 4xy artı y kare eşittir 9. 2x kare eksi xy eksi y kare eşittir 12 denklem sistemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen ilk denklemimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya yazalım. 4x kare artı 4xy artı y kare eşittir 9. Eşitliğin ilk tarafına baktığımızda 4x kare 2x'in karesidir. Y kare de y'nin karesidir. Bu durumda bakın ikisini çarptık. 2xy ve 2 katı ortadaki terimi bize verdiği için arkadaşlar bu ifadeyi 2x artı y'nin karesi eşittir 9 şeklinde yazabiliriz. Bu durumda her iki tarafın Evet, karekökünü aldığımızda 2x artı y'nin mutlak değeri 3 olarak çıkar. Buradan da 2x artı y 3 olabilir veya 2x artı y eşittir eksi 3 olabilir. Hemen birinci eşitlikle ilgili işlemlerimizi tamamladık. İkinci eşitliğe bakalım. Denkleme bakalım. 2x kare eksi xy eksi y kare eşittir 12. Burada da yine çarpanlarını ayırmak için hemen ilk terimi çarpım şeklinde yazıyorum. İkinci terimi de arkadaşlar bakın eksi y, y şeklinde yazdım. Çapraz çarpıma baktığımızda eksi 2xy artı xy. Evet, eksi xy olarak bana ortadaki terimi verdiği için nasıl yazabiliyordum bunu? 2x artı y, x eksi y eşittir 12 şeklinde yazabiliyordum. Şimdi bakın arkadaşlar 2xy'nin değeri ne olabiliyordu? 3 olabiliyordu. Bu durumda x eksi y'nin değeri ne olacaktır? 4. Eksi 3 olduğunda da eksi 4 olacaktır. O halde biz burada iki tane çözüm yapacağız. Hemen yazıyorum. 2x artı y eşittir 3 ise x eksi y eşittir 4. Taraf tarafa topladığımızda artı ve eksi y'ler sadeleşecektir. 3x eşittir 7'den x değerimizi 7 bölü 3 bulmuş olduk. Hemen devam ediyorum. 2x artı y eşittir eksi 3 ise x eksi y eşittir eksi 4 olacaktır. Hemen taraf tarafa topladığımda yine y değerlerim sadeleşecek. 3x eşittir eksi 7'den x değerimi eksi 7 bölü 3 şeklinde bulmuş olacağım arkadaşlar. Benden ne istemiş? X değerlerinin çarpımı nedir diye sormuş. Yani onu istemiş. O halde bakın hemen yazıyorum. 7 bölü 3 çarpı eksi 7 bölü 3 eksi 49 bölü 9 olacaktır. Evet, seçeneklerimize baktığımızda C seçeneğimizin doğru olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, sırada bir grafik sorumuz var. Birlikte okuyalım. Grafikte 1, 0 ve 4, 0 noktalarında kesişen iki parabol gösterilmiştir. Buna göre grafikteki yeşil bölgeyi ifade eden eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Burada bir taktik geliştirelim isterseniz. Şimdi köklerimiz, yani hem x ekseni 1 ve 4 noktalarında kestiğine göre köklerimiz 1 ve 4 olmalıdır. Değil mi arkadaşlar? O halde bakın şuraya yazalım. Kökler toplamımız 5. Kökler çarpımımızın da ne olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor. Şimdi biz bunu biliyorsak eğer bazı seçenekleri ne yapabiliriz? Hemen eleyebiliriz. Mesela A seçeneğine baktığımızda kökler toplamı eksi 4 bölü 1'den nedir? Pardon, 4 bölü 1'den 4 olacağı için hemen A seçeneğini zaten eledik. B seçeneği de aynı şekilde arkadaşlar. Yine kökler toplamı oradan ne çıkacaktır? 4 çıkacaktır. Onu da eledik. C seçeneğine baktığımız zaman Eksi 10 olduğu için artı 10 bölü 2'den 5. Kökler toplamı tamam. Sonra kökler çarpımı 8 bölü 2'den 4, o da tamam. Şimdi ikinci denklemimize bakacağız. Eksi 20 bölü eksi 20 bölü eksi 4'ten evet kökler toplamımızı 5 bulduk. Eksi 16 bölü eksi 4'ten kökler çarpımımızı da 4 bulduk. Yani bu bizim için doğru bir eşitsizlik sistemi olabilir. Bir de ne yapmamız gerekiyor? Şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer y eşittir ax kare artı şöyle bx artı c şeklinde yazdık. A pozitifse, a değerimiz pozitifse bizim parabolümüzün kolları ne olacaktır arkadaşlar? Yukarı doğru olacaktır. Burada parabolün kolları arasındaki kalan bölge y büyüktür ax kare artı bx artı c bölgesidir. Yani parabolümüzün içini eğer boyayacaksak, tarayacaksak, evet burada y büyüktür ax kare artı bx artı c. Şimdi parabolümüz burada dahil göründüğü için burada nedir? Bir de eşitlik vardır. Eğer parabolün kendisi dahil olmasaydı parabolü nokta nokta şeklinde çizmiş olacaktım. Eğer a değerimiz, hemen bakın şuraya koşulunu yazalım. A sıfırdan büyük olduğunda, a küçük sıfır olduğunda parabolümüzün kolları nedir arkadaşlar? Aşağıya doğru olacaktır. Burada evet parabolün iç bölgesini eğer tarıyorsak bu sefer y küçük eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz C, D ve E seçeneklerinde zaten kökler toplamı 5 ve kökler çarpımı 4'tür. Burada o zaman eşitsizliğimizin yönü önemlidir. Bakın yukarı doğru olduğunda evet iç bölgesini tarayacağız. Yani A'nın pozitif olduğu, x karenin katsayısının pozitif olduğu yerde ne olması gerekiyor? Y'nin daha büyük eşit olması gerekiyor. Bu da nedir? C seçeneğinde vardır. E seçeneğini de direkt eliyoruz buradan. Neden? Çünkü büyük eşittir dememiş. Yani parabolümüzün kolları da dahil olduğu için eşitlik de olması gerekiyor. C seçeneğimizde evet arkadaşlar hemen birinci eşitsizlikte parabol yukarı doğru kolları ve parabolümüzün evet iç bölgesi bizim çözüm kümemiz. Diğerinde eksi 4x kare dediğinde parabolümüzün kolları yine aşağıya doğru ve burada ne olması gerekiyor? Y değerimizin küçük eşit olması gerekiyor. Bu durumda cevabımız yani doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Bir eşitsizlik sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Fx eşittir x artı 1 ve gx eşittir eksi x kare eksi 2x eksi 1 fonksiyonları veriliyor.
Fx eksi gx bölü 2 g kare x küçük 0 eşitsizliği bize verilmiş. Buna göre verilen eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın arkadaşlar, burada 2 g kare x ifademiz her zaman pozitif olacağı için bizim öncelikle bakmamız gereken burada payımızda bulunan fx eksi gx olacaktır. Hemen yazalım. Fx eksi gx'in ne olmasını istiyorum ben? Sıfırdan küçük olmasını istiyorum. Değerlerini yerine yazalım. Nedir? X artı 1 eksi eksi x kare eksi 2x eksi 1 küçük 0. Düzenleyelim. Eksiyle açıyoruz. X kare, evet bu da 2x artı 3x oldu. Artı 2 küçük 0'ı elde etmiş olduk. Burada işaret incelemesi yaparken öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök değerlerimizi buluyoruz. Şimdi 2'yi, x karenin katsayısı 1 olduğu için 2'yi çarpanlarına ayırıyorum. Son terimin çarpanlarından faydalanıyorum. 2 ve 1 dediğimizde buradaki, evet arkadaşlar, x1 değerimiz eksi 2, x2 değerimiz de ne olacaktır? Eksi 1 şeklinde olacaktır. Yani eksi 2 de 0, eksi 1 de 0 olacaktır. Aynı sayı doğrusu gibi düşünecek olursak eğer bu şekilde gösteriyorum. Arkadaşlar x karenin katsayısı pozitif olduğu için ne yapıyorum? En sağdan pozitifle başlıyorum. Kökü geçtiğim zaman işaret değiştiriyorum. Kökü geçtiğim zaman işaret değiştiriyorum. Şimdi benden sıfırdan küçük olduğu bölgeyi istediği için bakın benim çözüm kümem eksi 2 eksi 1 açık aralığıdır. Hemen seçeneklerimize baktığımızda doğru seçeneğimizin D seçeneği olduğunu görüyoruz.